Kurucuk. Gel. Nasıl, yayla güzel mi? Özgür olmak güzel mi? Ne zaman gideceksin Cene? Haydi. Gel kızım, gel haydi, gel, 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 gel. Ne zaman taşınıyorsun? Fındık işi bitti mi? <laughs> Gel. Haydi. <laughs> Seviyor musun yaylada gezmeyi? Ayıcık geliyor mu ayıcık? Sen misin bunların lideri? Yanıma da gel, tamam mı kurucuk? Haydi gel, haydi gel. Ot bol değil mi? Kurucuk. <laughs> Oo, şunun güzelliğine bak. Gel kızım gel. Sen bebeksin herhalde. Gel. Haydi. Gel haydi, gel, gel, gel. <laughs> Sen benim atım ol, tamam mı? Kurucuk. Haydi gel. Sen benim atım ol, tamam mı? Sevmedin mi beni? <laughs> Sen beni sevdin. Öyle mi? Gel. Meh. Al bakayım. Hı. Armut verim sana, al. Heh. <laughs> Hoşuna gitti herhalde. Benim yanıma gelin, tamam mı geceleri? Korurum ben sizi ayıcıktan. Duydun mu? Ayı gelirse yanıma gelin yukarı. Haydi kızım gel. Haydi. Gel haydi, gel, gel, gel. Haydi gel. Bunların lideri sen misin? Kurucuk. Ne zaman gidiyorsun Cene? Gitmeyeceksin mi? Sen yaylayı sevdin herhalde.